Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta biraz geciktim. Gecikmenin sebebini birazdan söyleyeceğim. Ama bugün farklı bir tıraş yöntemi deniyorum arkadaşlar. Şöyle yüzümün yarısını köpükle yapacağım. Diğer yarısını da sabunla. Normal benim klasik sabunlarımla. More for You var. Şöyle göstermiş olayım. Bir bununla yapacağım arkadaşlar. Bir de şimdi bir dakika durduracağım videoyu. Evet, videoyu durdurdum ve devam ettim. Arko'nun bu tıraş köpüğüyle yapacağım. Fakat haksızlık olmasın diye şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şunun kapağını çıkaracağım. Biliyorsunuz Temizel bana daha önce bir fırça göndermişti. Böyle alttan doldurulabiliyor bunlar. Bakın şuradan. Şimdi haksızlık olmasın diye, yani ikisi de fırçalı olsun diye şöyle buna dolduruyorum. Hop, çıktı zaten <laughs> gördüğünüz gibi. Daha basar basmaz çıktı. Tabii ki biraz fazla oldu ama yapacak bir şey yok. Şöyle fazlalığı da elimden sileyim. Şimdi yüzümün yarısını bununla yapacağım. Bunu niye yapıyorum? Fırçayla daha iyi otursun diye arkadaşlar. Tabii böyle birazcık köpürtmemiz de gerekecek gibi görünüyor ama biraz şey kaçtı yani bu arada. Şimdi biraz daha basalım. Evet. Evet, şimdi daha güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yarısını köpük ama köpük de kalmadı ya. Niye böyle oldu anlamadım. Şöyle basalım tekrar. Birkaç kez daha bastık. Heh, şimdi daha iyi oldu sanki. Şöyle köpük tabii az kaldı buraya. Bayağı bir basmamız lazım o zaman. Buradan çıkmasına da bakmayacağız o halde. Çünkü çıkınca kayboluyor hemen. Nereye kayboluyorsa artık. Allah Allah, neden böyle oldu bu anlamadım bu arada. Yani bunun böyle olmaması lazımdı. Biraz fazla basalım. Hı. Şimdi oldu galiba. Evet. Şimdi neden böyle yapıyorum? Haksızlık olmasın diye. Çünkü geçen gün denedim ben bunu. Cumartesi günü çektim bu videoyu aslında. Fakat sonuna doğru mikrofonda bir sıkıntı olmuş. Yani sonundaki yorumum sessiz kaydı olmuş. Öyle olunca da tabii mecburen yeniden çekmek zorunda kaldım ama tıraş da olduğum için biliyorsunuz arkadaşlar. Tıraş olduğum için tekrar yeniden çekemiyorum. <laughs> O yüzden de yapamadık. Yani geçen haftaki video yayınlanamadı. Bu hafta da böyle salı gününe kalmış oldu. Belki bugün çarşamba sabahı yayınlarım ya da bu akşam da yayınlayabilirim. Belli olmaz.
Şimdi yarısını yaptık gördüğünüz gibi. Evet, şey anlamında haksızlık olmasın diye bunu da böyle yaptım. Şimdi klasik sabunumuz More For You ve tabii bu daha güzel ya. Yani her halükarda bunun hissiyatı daha güzel. Ama tabii şu da var. Şu da bir gerçek arkadaşlar. Bununla biraz uğraşmak gerekiyor. Yani normal köpükle 10 saniyede yaptığınız işi bunun için 1-2 dakika uğraşmanız gerekiyor. Tamam. Çok büyük bir uğraşı değil belki ama yine de uğraşmanız lazım. Şöyle birazcık da cildimizde köpürtelim. Evet. Bu köpük ne kadar uğraşırsanız o kadar güzel olur bu arada. Yani sabundan bahsediyorum. Sabunun köpüğü. Normal köpük öyle değil. Şimdi Mach 3 kullanıyorum. Şöyle göstermiş olayım. Mach 3'ümüz var. Tıraşımıza başlıyoruz. Bakalım ben bu tabii bendeki hissiyatını anlatacağım. Herkes de farklı olabilir. Bir şey diyemem. Şimdi yarısını, yani sabunla başladığımız yer, sabunun köpüğü burada. Allah, mikrofona da geldi biraz köpük. Şöyle silmez haşır huşur yapabilir. Kusura bakmayın. Şimdi o videodaki hissiyatımı söyleyeyim. Normal köpük daha iyiydi. Yani sabunla yaptığım olan köpük daha iyiydi. Şimdi buradakine de bakacağız. Şimdi bir de sabunlu, yani hazır köpükten bakalım. Hazır köpük de güzel gidiyor. Mesela burada daha bir çekme hissi var. Yani öncekinde de öyle olmuştu arkadaşlar. O sesi alamadığımız, kayıt olamadığında da öyle olmuştu. Yani biraz daha çekiyor. Kıllar biraz daha çekiyor. Yani sabundan yaptığım hazır olmayan köpük daha iyi sonuç veriyor. Bir tık daha ama. Evet, kesinlikle bu taraf biraz daha rahat oldu. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Yani çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. İkinci perdeyi yapalım. Hani biraz keyif perdesi bu, biliyorsunuz. Siz tek seferde de yapabilirsiniz.
Ama ben iki sefer yapmayı tercih ediyorum. Kesinlikle bu daha iyi. Net. Çok net, kesin söyleyebilirim. Ama bu benim tabii hissiyatım. Ama söylediğim gibi hazır köpük de kolay. Hemen fıt diye atıyorsunuz. 10 saniyede hazır olmuş oluyor. Bununla birazcık uğraşmanız lazım. İlgilenmeniz lazım. Çoğu insan için de ne yazık ki hani o kadar vakti olmayabiliyor. Acelesi oluyor. Sabah kalkmışsınız zaten bir sürü işiniz var. Bir de köpükle de mi uğraşmak istiyorum? İstemiyor olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu biraz daha böyle her an kalkıp gidecek gibi. Çünkü bu videoyu niye çekiyorum? Bir arkadaş sormuştu bana. Hani hangisi daha iyidir gibisinden. Yani sabunun köpüğü daha iyi arkadaşlar. Yani bu taraf daha iyi. Ama uğraşmanız lazım. İşte her şeyin bir artısı var, eksisi var. Hani kimisi için bir dakika, 2 dakika ben onunla uğraşacağım diyebilirsiniz. Ya da diğer dersiniz ki yok ya ne olacak 2 dakikada uğraşırım dersiniz. Tamamen size kalmış. Bir de herkesteki hissiyat böyle olmayabilir arkadaşlar. Yani ben de mesela bu taraf daha iyi oldu ama sizin sakalınız farklıdır. Cildiniz farklıdır. Köpüğe olan, hazır köpüğe belki daha iyi tepki veriyor olabilir. O da olabilir yani. O yüzden bunu denemeden kafadan böyle ezbere konuşmak da kolay değil. Ben kendi cildim, kendi sakalım için bir yorum yaptım. Siz de denersiniz. Hani bir gün köpüklü olun, bir gün sabundan yapın, kendiniz yapın. Ona göre karar verirsiniz. Hangisinin daha hoş olduğunu, hangisinin daha hoşunuza gittiğini. Ama ne yaparsanız yapın, şunu unutmayın. Tıraş kişisel bir deneyimdir. Benim yaşadığım deneyim sizde aynısı olmayabilir. Sizin yaşadığınız deneyim bende olmayabilir. Bir başkasınınki sizde olmayabilir. O yüzden bunu hiçbir zaman unutmayın. Ama o yüzden mesela bazen diyorsunuz ki ya işte ben öyle aldım öyle olmadı, sen insanları kandırıyorsun falan. Arkadaşlar öyle bir şey yok yani. Senin sakalın gürdür. Sende sabun daha işe yarar. Yani kendi yaptığım sabun daha işe yarar. Öbürünki öyle değildir. Hazır köpük daha işe yarar. Şöyle bakalım. Güzel olmuş. Şimdi tıraşım bitti. Son yorumlarımla birlikte birazdan karşınızda olacağım. Bir tıraş videosunun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte sabundan köpük mü yoksa hazır köpük mü? Şöyle göstereyim. Daha iyi sonuç verip vermediğini araştırdım. Benim için bu oldu. Yani bundan hazır olmayan, kendim yaptığım, sabundan yaptığım köpük daha iyi sonuç verdi. Sizde öyle olmayabilir. Denersiniz. Hangisinin daha iyi olduğunu siz karar verirsiniz ama bu birazcık meşakkatli, bu birazcık kolay ve hızlı yöntem.
Artık tercih sizin arkadaşlar. Hangisini nasıl yapacağınıza siz kendiniz karar verirsiniz. Bana destek olmak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Abone olanlar da yorum yazar, videoları paylaşır ya da beğenirse en azından benim için yeterli olacaktır. Yapanlar var, teşekkür ediyorum. Kanalı yeni keşfedenler için de bu bilgileri aktarmış oluyorum. Benim bir de teknoloji kanalım var biliyorsunuz. Orada da günlük olarak içerikler paylaşıyorum. Dikey videolar olsun, yatay videolar olsun paylaşımlar yapıyorum. Burası biraz hobi kanalım gibi. Çünkü bazen orayı bilmeden buraya gelenler oluyor vesaire. Onun için de bu açıklamayı yapıyorum. O kanalı da takip ederseniz sevinirim. Hem teknoloji kanalımın hem de sosyal medya hesaplarımın linkleri açıklamada bulunuyor. Oralardan tıklayarak beni takip ederseniz sevinirim. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.